Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün iyi pizza, güzel pizza bölüm iki oynuyoruz. Evet, mouse'umuzu ve klavyemizi aldık. Kulaklığımızı taktık. Oyunumuza giriş yaptık. Ve şimdi en önemli şey, bir, biz bu profilimize girelim mi? Biz bir profilimize girelim. Şöyle tık tık. Bak, ben bu kız olmayacağım. Ben bu kız değilim. Ya ben, ben bu kızım. Bak, evet. Bakar mısın tatlılığına şunun? Ben bunu giyiyordum önce. Ama tam artık bunu giyiyorum. Yani çünkü çok tatlı. Saç kesimi yeni bir şey mi geldi? Şu gelmiş, şu gelmiş, şu gelmiş, şu gelmiş. Şu gelmiş, şu gelmiş. Şu kesim nasıl? Hmm. Şu. Yani ama bu daha güzel bundan. Ee, şu nasıl? Hmm. Bu da yani bu hiçbiri güzel değil. Ha, belki şu biraz güzel. Bu ne? Ya şu ya da şu. Bakın bu kalsın. Tamam. Şimdi sizi şöyle alalım. Şöyle sizi şu tarafa ekleyelim. Okey. Hem şarjım kaç? Şarjım Şarjım dokuz. Şarjım beş kalırsa arkadaşlar hemen tıkla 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 tıkla. Şarjım beş kaldı, ben giderim abimin odasına takarım. Aha. Bu kızı hiç sevmiyorum ya. Bir tane peynirli pizza alabilir miyim? E, efsane olacak. Tamam. Sadece peynirli istedi sanırım. Dur. Sossuz istemişti. Yok, sossuz olsun da demedi. Hmm. Bu arada benim videolarım sadece sekiz dakika olabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben videolarımı sadece sekiz dakika yapıyorum yani. Limit aşıyor yoksa. İnternet limiti aşıyor.
Müşteri sinirlendikçe sinirleniyor. O yüzden hemen şöyle keselim. Bu arada ben bu oyunu uzun... Ya Allah kahretsin ya. Ben bu oyunu uzun zaman oynuyorum diyecek olan dillerime tüküreyim. Ama hızlı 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 hızlı. Mouse'la da hızlı yapamadığım için şu an elimle yapıyorum. Mouse'a geçiş yapacağım. Ama ben bu adama gıcık oldum. İçine sosis de koyuyorum. Çok oldu. Gıcık olduğum insanlara artık böyle. İşin, işlerine geliyorsa. Aldı kaldı aldı. Hemen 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 dilmeden ver, dilmeden ver. Ben çok sinirlenecek ama yapacak bir şey yok. Gitti. Cevap vermedi. Hayır, vegan süper güçlerim yok. Bana bir vegan pizza verir misin? Ne? Of, mantarlı, meyveli ve sebzeli. Peynirsiz, tamam. Ee, mantarlı, peynirli ve sebzeli, peynirsiz. Peynir koyacağım. Şaka şaka. Aa, düştü yine. Vegan, vegan dediği için sadece sebze meyve koyuyorum. Bu ne? Ha, bu hamur ne alaka? Ya tüküreceğim şimdi sana he. Şarjım kaç kaldı? yedi. İdare eder miyiz? Bence ederiz ya video kapanana kadar. Zaten video kaçıncı dakikasındayız? Zaten beşinci dakikasındayız. üç dakika daha yanır. Hemen hemen son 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 dayı tamam sinirlenme. Arkadaşlar mousepad kay- güzel kayıyor. Ama mouse'um da aşırı iyi. Klavyem de çok iyi. Ama ben şu an klavyemi klavyem Bluetooth benim. Bluetooth. Şu an klavyeyi bağlamadım çünkü şu an sadece mouse'la oynuyorum. Yani şarjım bitmesin çünkü şarj iki saatte oluyor. Trendyol'dan aldım.
Yani bu arada asla ve katiyen reklam değil. Hayır, çöp atacaktım az kalsın. Elma olmaması olması gerekmiyor. O koyduk ya elma. Mal bu adam ya. Düz ekmek alayım lütfen. Pizzayı kesme. Tamam. <laughs> Bu kız benim en sevdiğim kız olacak. Direkt. Of, boynum tutuldu ya. Boynum tutuldu. İstediği şey buydu reisin. Güzel. Bir şahane pizza. Ne? Kesmedi bile. Ekmek. Salak bu kadın. Sansür atma YouTube. Biraz D B. What? What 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 what? Ne yapıyorsun? Zehra ya. What? Aa. Tamam, okey. Ne? Dolma biberli pizza. Tamam. İçine sadece dolma biberi koyacağım. Gıcık oldum bu adama. Kesmeyeceğim ya da. <gasps> Şaheserim. Bak. Mesaj geldi bana. Bir saniye, telefonum çalıyor. Arkadaşlar telefonla konuştum geldim. Bunu da böyle yaptım. Biraz. Ha. Arkadaşım aradı. En yakın arkadaşım. Yüz bir eşim. Aa, bu dayı bizi kesmek üzere. Peynir olması gerekmiyor muydu? Peynirli istiyoruz. Hayır. Ya evet, videom bu kadardı.